Selam kızlar. Bugün çok güzel bir dudak kombosu ile geldim. Biri tamamen yeni çıkmış bir ürün. Daha henüz satışa çıkmadı ama ben şimdiden göstermek istedim. Hangi üründen bahsediyorum? Avon'un yeni çıkan Anew serisindeki bakım yapan rujlardan biri. Bende bir sürü rengi var ama içinden bunu seçmek istedim. Rengini göstereyim. Essence markasının What The Fake isimli dudak dolgunlaştırıcı gloss'u. Bu benim en sevdiğim gloss oldu. Bundan epey bitirdim ben. Bulursam tekrar almayı düşünüyorum. Şöyle rengi de şu şekilde. Gördüğünüz gibi rengini sürdüğüm an anında pigmentini verdi. Çok kremsi, çok güzel bir yapısı var gerçekten. Satışa çıktığı an kesinlikle bakın derim. Bu arada size göstermek için biraz daha fazla sürdüm. Şimdi üstündekinin bir kısmını pamukla alacağım. Tamamen almadım. Bir kısmını aldım sadece. Şimdi Essence'ın bu gloss'unu tamamen dudağımın hepsini süreceğim. Dudak kombomuz bitti. Nasıl buldunuz? Ben aşırı beğendim. Bu tarz renkleri bu şekilde kullanmayı gerçekten çok seviyorum. Sonbaharın, kışın, yazın her şekilde kullanılır. Hem böyle bakım yapıyor hem böyle hafif ferahlık hissi veriyor. Gerçekten harika bir ikili oldu. Avon'un bu yeni çıkan serum rujlarını tamamını, yani tüm renklerini incelememi istiyorsanız yorumlara yazınız. Bunun sonuna geldik. Videomu beğenmeyi, takip etmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı ve kaydetmeyi sakın unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.